Hep sorular aynı. Ne biliyor musunuz sorular? Öğrenci hayatını son sekiz aya sıkıştırmış. sekiz aya sıkıştırdığından dolayı hep işin kestirme yolunu istiyor. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Hep pratik yolunu arıyoruz. Bakın bunu yapmayalım.
Evet.
Ben bunu anlatıyorum. Evet, pratik yolları olanlar vardır. Nedir? Mesela ben Anadolu Selçuklu Devleti'nde veya Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra kurulan ilk Türk, Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerini D smaç diye kodluyoruz. on sekizinci yüzyıl ıslahatçılarını üç bir üç bir üç diye kodluyoruz. Bu öğrencinin aklına kalabilir. Ama öğrenci istiyor ki bana bir hap verilsin, hap. Ben onu yutayım. Of! Sınava gireyim, doksan alayım. Böyle bir şey yok. Çalışmadan, emek vermeden, gözümüz sulanmadan, ben şöyle söylüyorum, kulağımız çınlamadan biz bu işi yapamayız. Biz çalışacağız. Biz çalışmanın da zevki var. Ve onun rahatlığı ve bir şeyler öğrenmenin keyfi gerçekten hiçbir şeyde yok.